Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of Civilizations iki Pakistan serisinin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde bayağı bir Myanmar'la uğraştık. Onları mağlup ettikten sonra bu bölümde geri kalan buradaki ülkeleri ve Çin'i ele geçireceğiz. Oradan Kore'ye ilerleriz muhtemelen. Kuzey Kore bu arada dayak yemiş <laughs> güneyden. Ee, Moğolistan'ı buradan alırız. Ondan sonrasında Hindistan'ın çevresindeki ülkeleri alırız. Hindistan'a e, ilişki geliştirmeye çalışacağım. Bunu birleşmek için bir şeyler yapacağız şimdi. Bu arada dün üzgünüm, e, video atamadım. Beğeni gelmesine rağmen video atamadım. Çünkü e, Hearts of Iron dörtte yeni D L C çıkıyordu ve onun ambargosu kalkıyordu dün. Onun için video hazırlamak durumundaydım ve hızlıca video hazırlayıp onu yükledim. Bu yüzden Pakistan serisinin videoları gelmedi, kusura bakmayın. Ama aynı kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedi yüz beğeni geldiği anda bir sonraki bölümü yayınlıyorum Pakistan serisinin. Haberiniz olsun, yedi yüz beğeni. Fazla bir şey istemiyoruz artık. Şimdi bu askerlerin hepsinin burada birleşmesi lazım. Ondan sonra da diğer seferlere çıkacağız. Bu arada Myanmar bizim çok fena askerimizi yedi. Biraz oturmamız gerek, biraz dinlenmemiz gerek, biraz asker basacağız. Ondan sonrasında seferlere devam ediyoruz. Çünkü Myanmar harbi askerlerimizi yuttu adam ya. Adam yuttu askerlerimizi. Bayağı bize sorun yarattı. Biraz ekonomik yatırım yaparız. O yatırımlardan sonrasında da abi e, askerlerimizi basar, tamamıyla artık sefere çıkarız. Ama şu an kesinlikle herhangi bir sefere çıkma niyetim yok. Çünkü o gücüm yok abi. Şuraya baksanıza, kalan asker sayım elli bir bin kaldı ya. Ne, nereden nereye yani? Kaç bin asker basmıştık. Myanmar epey uğraştırdı bizi yani. Çin falan hiçbir devlet bizi bu kadar uğraştırmadı. Myanmar fena asker bastı. Kendisini tebrik ediyoruz. Bu arada arkadaşlar beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Daha çok destek olmak istiyorsanız da kanala katılabilirsiniz. Kanalda katıldığınızda videolar erkenden haberdar olabiliyorsunuz. Erkenden haberdar değil, erkenden izliyorsunuz. Erken erişimle. Şimdi bu askerlerim toparlandı değil mi? Artık başkente doğru bir yolculuğa çıkalım. Yatırımları da yapalım abi. Çocuklar biraz ülkeye yatırım yapsın da biraz gelirimiz artsın ya. Şuraya bak, biraz işsizlik de azalsın. İşsizlik yüzde seksende. <laughs> En güçlü ülke durumundayız bu arada şu anda. Birinci olduk. Türkiye ile İran savaşı mı başladı? Türkiye ile İran savaşı başladı mı bilmiyorum ama e, Moğolistan ve Tayland bize dalmış. Bunun bilgimiz var. Japon da dalmış. Abi barış yapalım, barış. Japon gel abi, barışımızı yapalım. Diğerlerinin şimdi haddini bildirmemizin zamanı geldi. Birader şimdi bak. Her şey iyi, hoş. Yani sizin haddinize mi olan koskoca cihanın en güçlü devleti olan Pakistan'a, devleti Pakistaniye'ye, Pakistaniye yeni ismimiz. Ee, Osmanlı'dan çakma <laughs> ikinci el Eminönü'nden Osmanlı işte Pakistan oluyor bu. Şu anki halimiz bizim. Ee, siz kimsiniz de bize savaş ilan ediyorsunuz? Haddinize mi lan sizin? Sizin haddiniz, hududunuz nedir ki bize gelip böyle savaş ilan edebilirsiniz ulan? Bire densizler, hadsizler.
Ama merak etmeyin. Merak etmeyin. Bunun bedelini öderiz. İhanetin nedeni olmaz ama bedeli olur. Merak etmesin o Tayland'dır, Moğol'dur. Hiçbiri merak etmesin. Onlara hak ettiğini hak ettiği şekilde vereceğiz abi. Yiyorsa saldırmaya devam etsinler. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Birkaç tur savunma yapacağız. Ondan sonrasında saldırılarımıza başlarız. Birkaç tur öncelikle bir şu sınırda savunmalarımızı yapmamız lazım. Ancak burada maalesef savunma yapamıyoruz çünkü ee, ulan insan yaşamıyor bu topraklarda. Bu topraklarda insan yaşamıyor abi. Şuraya bak. Nasıl topraklar bunlar? Bu topraklarda insan yaşamıyor abi. Şuraya devam et. Şimdi ee, sıra sende birader. Buradan basamam. Neyse, basabildiğin kadar basacaksın artık. Şöyle biraz asker basmamız gerekecek. Şimdi asimile ettiğimiz yerlerden basalım ki abi. Biraz daha yararımıza olsun. Daha asimile ettiğimiz yer yok, sorun o. Şuradan bas abi biraz. Şimdi saldırıya da geçelim. Aslında biraz kukla salarak e, bu işlemi rahatlıkla yapabiliriz ya. Bir vasal serbest bırak abi. Şuradan şu yerlerde bir vasal serbest bırak. Çünkü bu bizim askerler gelmeden bayağı bir ilerleyecek. Bizi yoracak abi. İhtiyacımız da yok böyle bir şeye. Bir vasal serbest bırak. Ne olsun abi bunu? Abazya olsun. Hadi sal. Sal, maksat orada bizi ilerlemesin. Bunlar taktik. Bunlar taktik. Aynı şekilde burada da bir vasal serbest bırakalım hemen hızlıca. Yoksa yani bizim ordumuz da yok mevcut. Orada bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Ülkenin hangisinin olduğunun önemi yok. Bir vasal serbest bırak yeter. Ya turları hızlı geçtik ya yatırımı yaparken. Ondan dolayı oldu. Bu arada bir yerde asker basmıştık. Acaba o ne olacak? Evet, basılmadı. Mantıklı abi. Mantıklı. Basılmaması mantıklı oldu. Bence de yani basılmaması gerekiyordu. Ticaret talep etle şimdi buna şuradan eyalet verelim abi. Alsın çocuk. Lazım olur abi. Bir, bir tane eyalet ona bir lazım olur. Burada bir hala Tayland toprağı var. Ee, askerlerimiz gelsin. Bunun icabına bakacağız ya. Tayland'dan, Moğol'dan bunun hesabını soracağız abi. Bunlar haddini aştılar. Ve bunun bedelini ödetmenin zamanı geldi. Bunun bedelini ödetmenin zamanı geldi. Hadi Tayland neyse de Moğol senden beklemezdim yani. Orada kendi halinde takılan. Yani sen benim emrimle yaşayan bir devletsin ya. Ben orada sana saldırsam hiçbir gücün, kuvvetin yok bana direnecek yani. Sen ne haddine böyle şeyler yapıyorsun? Ya Tayland'ın belli başlı bir gücü var, tamam mı? Adam yine çok da güçsüz bir devlet değil yani. Neyse, Moğol'la biz barışımızı yapalım. Kendi topraklarımı istiyorum öncelikle. Şuradan devamından da şöyle bir yer alalım.
Böyle de Moğol Savaşı'nı bitirdik. Şimdi burayı ele geçirdik artık, tamam. Şurada bir problemimiz kalmadı. Tayland'la bir sorunumuz henüz yok. Ee, şurayı almadım abi bu. Ben burayı sanki vermiştim buna. Neyse, önemli değil alıp almaması. Bizim oradaki elli bin kişilik askeri birliğimiz geldikten sonrasında Tayland'ın da işi görülecek. elli binlik orduya bir gelsin abi. Ondan sonra Tayland diye bir yer mi yer kalmayacak. Merak etmeyin. Buraların da asimile edilmesi lazım abi. Her yer asimile edilsin ki sıkıntı yaşamayalım. Oo. Güzel, burayı da aldık abi. Şuradan da direkt asker yetiştir. Direkt Tayland'ın başke- başkentine giriyoruz. Buradan da devam et abi. Direkt buradan ücretli asker alıyorum. Daha iki katı fiyatına alıyorum ve direkt saldırıyorum abi. Çünkü Tayland bunu hak etti. Tayland bunu hak etti. Hiç kusura bakmasın Tayland. Tayland halkıyla bir sorunumuz yok ancak Tayland'la büyük bir sorunumuz var. Onu da şimdi çözüme kavuşturacağız işte. Ee, Japon üç bin sekiz yüz askerle kardeşim çıkarma atacaksın, eyvallah. Ama diyelim atamadın, o zaman ne olacak? İşte bu yüzden barış. Barış önemli bir şey. Barış gibi bir seçeneği değerlendirmen lazım kardeşim. Hani o çıkarmayı attın ama oldu ki atamadın yani. O zaman ne olacak? O zaman senin sonun olur. O yüzden bence hazır daha seninle büyük bir sorunumuz yokken bence şu barışı yap. Biliyorum yapmama niyetin var şu anda. Şuraya bir on bin asker götür abi. Şuraya bir on bin asker götür. Devam edelim, aşağı doğru gidelim. O belli ki bize sorun yaratacak abi. O belli ki bize sorun yaratacak. Bakalım nereye çıkarma atacak. Şu an çıkarma atacağı yer daha belli değil ama. Oo, niye göstermiyordu peki çıkarma atacağı yeri? Ben mi görmedim ya? Çıkarma atacağı yer gözükmüyordu. İlginç. Şöyle yap abi. Şunu da basma. Ee, başka nereye çıkarma atmıştı bu? Şimdi şuraya. Şuraya da bir adam çek. Buraya da bir adam çek. Onlar onları tutar zaten. Tayland'ın da icabını burada görüyoruz. Bir sorunumuz yok. Tayland bitti zaten abi. Tayland daha öncesinde zaten Myanmar'dan dayak yemiş. Şimdi geldi bize artistlik yapıyor. Onun intikamını aldık. Bize teşekkür etmesi gerekirken bize gelmiş bir de ahkam kesmeye çalışıyor. Yani hem sana yardım ediyorum ben hem de bir de azar işitiyorum ya. İnsan der ki abi iyi ki dövdün şu Myanmar'ı, o da bize zaten sorun yaratıyordu der ama bu gelmiş bize abi. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Topraklarımdan çık diyor. Lan senin toprağın mı orası? Orası ben Myanmar'dan aldım yani. Senin toprağın olsaydı sen korumalıydın kardeşim yani, biz ne yapalım? Ama koruyamadın toprağını, yapacak bir şey yok. Saldırmaya devam edelim abi.
Yalnız hala Japon orada askeri var. Kaç asker bastın lan sen? Puşt. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz şuraya ver. Ee, şuraya iki bin beş yüz, iki bin beş yüz'e buraya ver. Şunları hemen bastırmamız lazım. O toprakları yağmalıyor hainler ya. Ben bir kere orada toprak yağmalamadım. Hatırlamıyorum orada toprak yağmaladım bir kere. Ama adamlar bizim toprağımızı yağmalıyor. Lan Tayland kimden askeri geçiş izni aldın sen? Şu Tayland'a askeri geçiş izni verenlere de hesabını soracağız. Neyse, Tayland'la işimiz bitti abi. Bu kadar yeter bize. Şunları alsak bize kafidir abi. Fazla şeyine gerek yok. Şimdi şunları da saldır. Saldır bunları da. Şuraya da sen de saldıralım. Artık temizleyelim yani o Japonları. Tamam, Japonları toprağımızdan çıkardık. Tayland'da da indirdik. Ee, şimdi bu dostumuzu hakaret ederek topraklarımıza katacağız. Amacımız burada bu. Ondan sonrasında ise artık diğer devletlere saldıracağız. Bizim ekonomimizi geliştirecektik bu bölümde. Birden bize daldılar işte. Her şey planlı olmuyor maalesef. Her şey planlı olmuyor. Japon yalnız şu barış isteğini bir artık kabul et ya. Kardeşim savaş savaş savaş. İki kelimenden biri savaş ya. Bu kadar savaş konuşamazsın yani birader yani. Biz bu kadar savaş konuşmuyoruz ya. Sürekli savaşmak istiyor Japon. Artık barış yaptık mı hala kabul etmiyor bak. Barışı hala kabul etmiyor. Bizim askerleri denize indirdiğimizde Japon bize bir şey yapamaz da. Yani Japon'da ne asker ne ekonomi var ki bizim bu kadar askerimiz varken barışı kabul etmiyor. yüz kırk dokuz bin, bizde beş yüz beş bin yani. Yuh yani. Artık kabul etmen lazım. Ama etmiyor. Neyse biz devam edelim abi. Biz halimizden memnunuz şu anda. Bir sorunumuz da yok. Topraklarımızı asimile edeceğiz. Buradan bir Japon askeri geçerse görürüz zaten. Umman'a karşı savaş ilan ettin. Geliyorum abi. Maksat seninle ilişki kasalım. Maksat seninle ilişki kasalım. Zaten seninle birleşince tüm topraklar bana kalacak ya. O yüzden problem yok. Şöyle asimile etmeye devam. Yalnız o kadar çok toprak aldık ki asimile edemiyoruz. Devam edelim abi. Turlara geçelim hızlıca. Nüfus artışı. Gelirimiz epey artıyor. Bu topraklar asimile edildikçe gelirimiz epey artıyor. Çıkarma atarlarsa ya buraya atarlar ya da diğer tarafa atarlar. Burada bakalım da. Çünkü o Bangladeş'te savaştayız. Kardeş Bangladeş ayıp oluyor. Şunu bir kabul etsen bakayım. Sen bir onu bir kabul et, sana bir şey diyeceğim. Oo yalnız Hindistan'da ne asker basmış lan. Yuh. Bangladeş onu kabul edecektin sen. Böyle anlaşmamıştık biz. Bangladeş savaşında acil olarak Hindistan'ı çağıran oğlum ufacık Bangladeş nasıl bu kadar asker basabiliyor? Lan kırk bin asker basmış adam. Ben diyorum bu adamlar niye barışı kabul etmiyor oğlum? Siz delirdiniz mi? Bu kadar askeri niye basıyorsunuz? Ben basamıyorum lan, o kadar askeri besleyemiyorum.
Abi adamlara bak anasını satayım. Gelen geçen hayvan gibi asker basıyor ya, ben hariç. Oğlum bu Hindistan'daki, Hindi, Hindistan'daki, ondan sonra Hindi Çin'indeki, ondan sonra Çin'deki devletler lan bunlar ne ya? Niye bu kadar asker basıyorsunuz oğlum siz? Hindistan'a daldı. <laughs> Hindistan'ı savaşa çağırdık tabi. Biraz da Hindistan uğraşsın anasını satayım. Hep biz mi uğraşacağız? Hep Hindistan mı savaşa çağıracak bizi? Biraz da biz ona çağıralım. İşimiz düştü şimdi Hindistan'a. Hindistan umarım iyi bir şeyler yapar. Güzel, Hindistan ilerliyor. Allah şükür Hindistan bari bir ilerleme yapıyor lan. Ülkemiz ne kadar zor duruma düştü. iki üç turda görüyorsunuz yani mükemmel bir ilerleyiş, mükemmel bir başarı sürdüren Pakistan ülkesi Myanmar Savaşı'ndan sonra yenilmeye başladı. Ondan sonra da gelen geçen bizi savaşla tehdit ediyor ya. Hayırdır yani, bu alt tarafı Myanmar Savaşı'nda biraz oyalandık. Bizi sanki düşmüş Osmanlı gibi görüyorlar herhalde. Çökmüş Osmanlı gibi görüyorlar herhalde. Ama yanıldıklarını kanıtlayacağız onlara. Biz Pakistan daha düşmedi abi. Daha düşmedi. Gelen geçen saldırsa da Pakistan dimdik ayaktadır. Yalnız asker kalmadı ülkede anasını satayım. Ülkede asker kalmadı. Acil olarak ekonomiyi düzeltmemiz lazım. Acil olarak ekonomiyi düzeltmemiz lazım. Çünkü ülkede asker kalmadı. Ondan sonra da asker basacağız. Bizim yüz binden aşağı düşmemesi lazım asker sayımızın abi. Kesinlikle asker sayımızın yüz binden aşağı düşmemesi lazım. Gel abi Tanzanya'ya da dalalım anasını satayım. Her yerdeki devletlere saldırıyorsun ya. Her şeye saldırıyorsun birader. Yeter biraz. Her şeye savaş demeyin ya. Bu ne? Herkese saldırıyorsunuz. Böyle olmaz. Yalnız o kırk bin kişilik ordu umarım bitmiştir abi. Umarım bitmiştir o kırk bin kişilik ordu artık. Hadi Hindistan şunun icabına bak kardeşim. Şuralara biraz asker getir. Buralara biraz asker getir. Japon'la artık bence barış yapabiliriz ya. Japon. Bari sen ne yapalım be barışı ya. Yeter savaşmaktan bıktım. Heh, en azından Japon biraz barıştan anlayan insanlar var ya. Dünya barışı, dünya barışı abi. En azından Japonlarla barış yaptık. Of, Hindistan ne asker arası. Oğlum bizim arkamızda Hindistan varken bize hiçbir şey olmaz. Hiçbir zeval gelmez. Oğlum arkaya gitmez dedim. Asker koymadım. Arkaya gitti. Ama yani sorun yok abi. Her türlü biz bu savaşın kazananı olacağız. Kayb... <laughs> Umman niye bana çıkarma atıyorsun abi? Bak hayır. Savaşın Hindistan'la abi. Ben sadece savaşı izlemeye geldim. Ben sadece yorumları okumaya geldim. Ama niye gelip bana savaş ilan ediyorsunuz oğlum? Yeter lan. Herkes bize dalıyor ya. Bıktım lan. Ulan gökte kurt ulusa bize giriyor yani. Yıldırım çarpsın muhtemelen üstümüze düşer yani. O kadar kötü durumdayız. O kadar şanssızız yani. Herkes bize çıkarma atıyor. Herkes bize saldırıyor oğlum. Bu nedir öfke? Pakistan öfkesi nedir ya? Bu ne abi? Herkes bize saldırıyor. Lan yeter. Abi barışı kabul edelim bence artık.
Ben alacağımı alayım şöyle alabildiğim kadarıyla. Gerisini siz anlaşın, beni ilgilendirmez. Tabii sen barış kabul etmeyeceksin. Etmezsen etme birader. Adamlar senin topraklarında, benim değil. Vallahi etmezsen etme. Gram umurumda değil. Şurada bizim vasal ne durumda abi? Akre. Akre'yi de ultimatum yoluyla alalım artık. O da bir aradan çıksın. Bu arada Rus falan, Çin, onlarla aramızı geliştirelim abi. Onlar da dalarsa artık yani sınırlarımız da epey büyük. Tutamayız. Bak Çin'le mesela aramız epey kötü. Aramızı geliştir. Rus'la aramız epey iyi. Güzel. İran'la aramız iyi. Geliştir abi. Araları kötü olanlarla geliştir. Aramız kötü olanlarla geliştir abi arayı. Vallahi hiç hiç sıkıntı yapmaya gerek yok. Biz alacağımız toprağı aldık. Hindistan'da bu kendi topraklarını kurtardığında Bangladeş'ten bizim bir savaş şeyimiz kalmayacak, sorunumuz. Ondan sonra full paso asker basacağım. Paramız zaten hayvan gibi var. Ee, gerçi şu an yokmuş çok fazla paramız. Şunları yapamıyoruz. Şunları asimile et abi hızlıca. Edebildiklerini asimile et. Son iki eyalet kaldı. Bangladeş topraklarını yapamayız çünkü onları daha yeni aldığımız topraklar. Daha barış yapmadığımız için onlarla asimilasyon yapamıyoruz. Şimdi abi gelin şuraya, gözünüzü seveyim. Artık şurada insan gibi biraz asker basalım ya. Yeter vallahi yeter. Ülke askersizlikten ölüyor abi. Ülkeyi koruyacak adam yok. Nefer yok abi ülkede. Ülkeyi koruyacak adam kalmadı. Biraz bas abi. Asker bas. Bırak hiçbir şey. Her şeyi bırak, asker bas ya. Paranın sonuna kadar harca. O son paramıza kadar asker basacağız. Her şeyimizle asker basacağız ya. Ulan yeter. Çoluk çocuk bize dalıyor. Düştüğümüz duruma bak. Ulan alt tarafı Myanmar'da biraz zorlandık ya. Herhalde bizi yenebileceklerini falan sandı salaklar. Siz kimsiniz lan bizi yeneceksiniz? Hayır bakın. Adamların savaş açması bile, bize savaş açması bile bizim için kötü bir şey ya. Bizim onurumuzu şey yapıyor yani. Bizim onlara karşı bir büyüklüğümüz var, anladın mı? Onların bize savaş açmaya değil, bize ses çıkarmalarını bile şey yapmaları lazım yani. Korkmaları lazım bizden ama adamlar bize saldırmaya cesaret edebiliyor yani. Biz böyle bir devlet olmalıyız. Neyse şu askerler basıldıktan sonra bizim konuştuğumuz sırada bunlar ayağa bile kalkamaz, kafasını bile çeviremezler artık. Güzel, yüz binlik askerimiz oldu. Şimdi bu, bunlardan yavaş yavaş intikam alma zamanı abi. Bangladeş, ben ihtiyacım olanı senden alayım birader. Şunu da hocam, şunu al sen. Şunu bana ver. Ee, şunu ver. Şunu bana ver. Ama olmaz. Şöyle sınır yapmam lazım benim. İlla o sekiz puan kalacak anlaşılan. Problem değil abi. sekiz puan kalsın.
Barış niye yapamıyoruz ya? Ben artık Bangladeş'te barış yapmak istiyorum. Artık savaş düşünmek istemiyorum abi. Bu arada ne hastalıkmış birader. Hastalık da çıktı ülkede. Ülkede her şey ters gidiyor. Şimdi dur bakalım şu Bangladeş'i bitirelim ya. Bangladeş'i bitirelim artık. İnin abi denize. İnin aslanlarım denize. Bunlar neymiş neciymiş şimdi bakalım bunların hesabını soralım. Hayırdır ya? Çık birader şu limana. Çık birader o limana. Tamamdır. Gel abi. Çık abi şu limana. Çık seri seri seri. Çık abi şuradaki limana. Oradaki askerleri de kestik güzel güzel. Gel abi. Bunlar neymiş neciymiş şimdi anlayacağız bakalım. Şimdi ne yapacaksınız birader? Barışı da kabul etmiyoruz. Muhtemelen Hindistan kabul etmiyordu bu arada. Bakmadım ama kim kabul etmediğine. Muhtemelen Hindistan kabul etmiyordur. Böyle olduğunda genelde öyle oluyor çünkü. Evet yüzde yüz. Artık şimdi kabul etmeyin de göreyim birader. Ben hakkım olanı istedim. Ve alacağım da. Hop barış. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu feraset, işte cesaret, işte her şey yani. Çok güzel. Şuraya devam edelim. Asimilasyonlarımızı yapalım tamamıyla. Asker sayımız yine azaldı abi. Yine azaldı. yüz on beş bin yeterli olmaz. Benim biraz daha asker basmam lazım. Şurada bu arada yani çok çirkin oldu abi sınır. Epey çirkin oldu. Ordu denize inince bu arada ekonomi eksiye düşüyor. Baksana normalde artı yirmi bin. Ordu bir denize iniyor abi, eksiye düşüyor. Ben biraz para biriktirip yatırım yapayım abi. Milletle aramızı iyileştirdik mi abi? Kötü kimseyle kimseyle kötü olmak istemiyorum şu an ya. Herkesle aramızı iyileştirelim. Kimse bizi arkadan vurmasın, anladın mı? Herkesle aramız iyi olsun abi. Bakın herkesle aramız iyi. Yemyeşil. Yemyeşil. Yeşil her zaman iyidir. O yüzden yeşil künefe yiyin abi. Normal künefe yiyin. <laughs> Evet. Araştırmaya devam edelim. Oradan araştırma teknolojisini geliştireceğiz. Ondan sonra da araştırmadan devam ederiz. Ee, şuna yapmamız lazım, evet. Yatırımlar yüksek tutulmalıdır. Tuttuk abi, sakin ol. O kadar anasını satayım, arttıralım. iki tur düşürelim, bize kızıyorlar ya. Lan biz de biliyoruz ülkeyi yönetmeyi birader, tamam yani. Umman'ı da bu arada Hindistan yenemedi bir türlü. Hindistan da bayağı bu arada güçlü bir ülke oldu. Tamam abi, araştırma artı yatırım. Full full böyle yapacağız. Ülkenin yani hiç sava- savaştan daha çok yararlı bu bu arada. Birden ülkenizi çok fena kalkındırıyorsunuz. Bakın şimdi. kırk üç bin oldu. Az önce yirmi binde mesela gelir. Bak bir, birkaç kere daha yapacağız. Ülke birden hayvan gibi güçlenecek abi. Savaşmak yerine bunları yaptığınızda ülke daha iyi şey yapıyor.
Bak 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 bak. Ruanda. Yeter lan, dalma millete yeter. Hasta mısın birader sen? Yeter anasını satayım. İnsanları bir rahat bırak ya. Herkese saldırıyorsun. elli bin oldu gelir. Gelir bayağı bir arttı. Bunu daha da arttıracağız. Araştırma artı yatırıma devam edelim. Bu arada Umman'ı hala alamaması ilginç yani. Umman'ı hala alamadı. Neyse o zaman burada videoyu bitirelim arkadaşlar. yirmi dakika olmuş. Bir sonraki bölümde artık Çin Savaşı'nı yaparız muhtemelen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenmeyi unutarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.